Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne yaptım hiç hatırlamıyorum ama bu bölümde şey yapacağız. End'e gideceğiz. Aynen, artık End'e gidip ejderhayı öldürmek istiyorum. Ben bu arada tüm hazırlıkları yaptım. Yani iki stack meşale falan aldım. Ee, biraz daha blok alacağım yanıma. Ee, lazım olabilir. Kesinlikle yani. Blok lazım olabilir. Ben End Portal'ın yerini buldum video dışında. Ee, o yüzden şimdi oraya doğru giderken sadece o kısmı hızlandıracağım. Çünkü yol bayağı uzun. Bayağı uzun yani. Bayağı uzun. Şimdi yani eşekle falan da gitmeyeceğim. Aynen. Önce bir video tarlamızı yapalım. Tarlamız büyüdü zaten. Hepsi full büyüdü. Kaç zamandır burayı bir şey yapmıyoruz, toplamıyoruz. Şöyle toplayalım hemen. Hop. Bayağı bir toplayalım. Hepsini de ekeriz, hiç sıkıntı değil. Şöyle boş el alayım. Hop. Tamam, hiç dışarıda çıkmadı. Çok güzel. Tamam. Suyu da kapat. Çok güzel oldu. Şimdi abi burada bizim var, şunları ver bana. Aynen, bunları ver. Şu oltayı da al. Tamam. Şimdi şöyle çapayı da verseydi hatta ya. Çapayı da şimdilik ver çünkü yanlışlıkla bir yeri kırarsak şey olur. Bir yeri bozarsak. Aynen. Böyle ekeyim hemen. Şimdi buraya gelelim. Şuradan çıkalım. Bakın ilk bir stek yani geri birikti yani o derece. Şu buğdayların hepsini ben bir alayım. Bunları bir saman balyasına çevir. Şöyle. Çok güzel abi. Bakın yani her geldiğimde bunları çeviriyorum. Ne kadar çok olmuş görüyor musunuz yani? Vallahi çok güzel ya. kırk tane nedir abi? kırk tane, kırk beş tane mi oluyor? Aynen, kırk beş tane oluyor. Çok verimli. Aşırı verimli zaten. Ekmek sıkıntımız hiç yok. Balıkları pişirdim yanıma. Balık aldım. Şimdi ne taraftaydı? Dur bakayım. Hatırlıyor muyum yerini? Dur dur. Yatak alayım. Yatak alayım. Abi gece olur falan. Abi alalım okumuzu. Şimdi bak, almayı da bilmeyen varsa öğrenir. Böyle yazıyor. Şimdi okun İngilizcesi. Hop. Kaç? İki stack alsak yeterli herhalde diye düşünüyorum. Vallahi fazla bile aslında. Aynen. İki stack güzel. Dört tane de arttı. O bizden önce olandır. Neyse hemen ben şeye gideyim. Ee, oraya. Orada devam ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neredeyse geldim. Zaten e, bu köy var böyle dandik bölümü. Abi ben video dışında bulduğum köydü burası zaten. Bayağı bir samanlarını şeylerini şeyini aldım. Yani şu şeyleri falan bıraktım, almadım. Zaten gideceğimiz yerde burada abi. Burayı ben işa-, işaretlemiştim, video dışında buldum. Buradan atlayıp gideceğiz direkt. Yani gayet iyi. Su da koydum. Hop, böyle iniyorsunuz. Yani aynen bu kadar basit. Şimdi bir de burada portala, ay portalı araması var, evet. Enderman sesi geliyor abi. İlginç. Burada sandık vardı. Ben bunu açtım. İçinden bir şeyler çıktı, onu aldım. Yani güzel sandıkta ne var? Ekmek fena değil ama altın iyidir. Demir seti hiç boş ver abi. Şöyle kalkanı tut. Abi bir dakika. Abi nasıl tutturuyorsun? Kalkan var. Heh. Tamam. Şöyle yapacaksınız. Bakın çok basit. Hop. Bu kadar. Abi burası zaten bize hiç lazım değil. Vallahi. Aa, bug'a bakar mısınız? Bak. Ana. Havada duruyor. Oha. Aa, silverfish çıktı bakın. Abi bunları hiç sevmiyorum. Heh. Tek attık Allah'tan. Arkadaşlar hatırlarsanız böyle bir yere gelmiştik ve girmiştik. Yani ben gezmiştim. Geldiğim yerler hatta meşaleyle görünüyor bakın. Sandık bulmuşum. Fakat hiç bakmadan böyle yerlere gezmişim ki yani. Size göstereceğim şimdi, kütüphaneyi buldum yani. İlginç. Hiç vallahi şu tarafı da gezmişim. Burada bir yerde kütüphane varmış. Ve ben bunu görmemişim. Abi o aşırı iyi. Çok iyi yani. Tüm kitaplıkları kırabildiğim kadar kıracağım. Çünkü deli gibi kitap lazım oluyor abi. Sandık da var. Çok iyi. Sandıkta ne var? Oo, dikenler falan güzel.
Oo, çok iyi. Bu büyü yumuşak düşüş dört var. Onu biz ayakkabıya basarız bildiğin. Kağıtlar da iyidir abi. Al. Yani kanat bulursak fişek yapmaya yarar. Tüm kitapları almaya çalışacağım abi. Ne kadar oldu bir bakacağım şimdi. O iki stack artı yirmi beş güzel. Ee, şurada sandık vardı. Buna biz gereksizlerimizi atalım. Bunlar hiç lazım bile değil abi. Boşuna yer kaplıyor. Şu da lazım değil. Ekmek de lazım değil. Şu da lazım değil. Tamam, gerisi dursun. Aa bak işte. Vallahi ben buldum. Buraya hiç gitmedik abi. Hiç gitmedik buraya. Çok iyi. Hı. Çok iyi. Hiç gitmediğimiz nereden belli oluyor görüyor musunuz? Yani buraya hiç gitmedik gerçekten. Aha bak sandık da var. İnci. Hiç fena değil abi. İnci iyidir. İnci iyidir. Aşağı iniş yolu var. Oo işte bu ya. Aşağı iniş yolu çok iyi. Açtık. Bu kısımda gitmediğimiz şurası var. Aa vallahi bulduk. Billahi bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Dur lan öl. Bulduk abi. Şu kısmı güvenliğe alayım ben. Çok güzel. Şunlar beni... Dur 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 dur. Heh, lavları kapat abi. Lavları kapat kapat kapat. Burayı iyice bir güvenliğe alayım. Bu videoda gidemeyeceğiz ende arkadaşlar. Ben buraya yatak koyup bir dahaki videoda gideriz artık. Çünkü çok uzun bir video oldu. Şöyle yap şuraları ışıklandır. Aynen abi. Şöyle bayağı yap. Işık. Aynen öyle yerleri de aydınlat. Güzel abi. Şimdi şuraya yatağı koyayım ben. Tamam mı? Yanıma hiç tahta almadım. Sandık bir şey de yok ama neyse, şimdi ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir... Oh dur bakayım sen öyle abi. Şuraya bunu da koy. Aa gece de olmuş galiba. Yatalım, hiç sıkıntı değil, yatalım, gece de olmuş. Neyse bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.